Merhabalar. Nisan ayında Avusturya'yı size aktarmayı planlamıştım. Çünkü benim için Nisan ayı demek biraz da Avusturya, özellikle de Viyana demek. Neden böyle söylüyorum? Viyana'ya üç seyahatim oldu. İlginçtir. Birer yıl arayla hep de Nisan ayında hep seyahatlerim oldu. Seyahatlerden aldığım notları güncelleyerek sizlerle paylaşmak istiyorum. Avusturya, özellikle de Viyana'ya bayıldım ben. Avusturya Avrupa'nın ortasında küçük ama güçlü bir ülke. Hitler Avusturya'da doğdu. Mozart Avusturya'da öldü. Ama Avusturya deyince bunlardan çok daha fazlası akla geliyor. Mesela kayak, klasik müzik gibi bilinen özellikler hemen akla gelir. Mozart, Freud gibi dünyaca ünlü isimler Avusturyalılar. Benim gezdiğim otuz ülke içerisinde, yani diyebilirim ki yaşanabilir şehirlerin ilk üçüne Viyana'yı yazarım. Schönbrunn Sarayı, Avusturya'nın en ünlü sarayı. Orayı ziyaret etmiştim. Çok geniş bir alan. Orayı yürürken hani ayaklarıma kara sular indi deriz ya, aynen öyle bir vaziyet olmuştum. O gün çok yürümüştüm. Ee, büyük kızımla birlikte, büyük kızımın da doğum günüydü. Ee, o resmi de buraya koyacağım. O yorgunlukla çekildiğim resmi. iki bin on dördün Nisan ayında e, Viyana'da olduk. Fırtınalar ülkesi Türkiye'nin kültür başkenti İstanbul'dan iki saatlik bir uçuşla Viyana'ya vardık. Çok sakin bir şehir bizi karşıladı. E, yıllar evvel Bakü'den Tiran'a, Arnavutluğa uçtuğumda, indiğimde, Bosna'ya gittiğimde de aynı şeyleri hissetmiştim. Benzer şeyler, bol oksijen ve sessizlik hissetmiştim. Burası da öyle. Ya beklemesiz, vizesiz, sorgusuz, sualsiz gümrükten geçtik. Aklıma özellikle Rusya'daki o çileli seyahatlerimiz geldi. Bazen cebimizdeki paralara kadar sayarlardı. Moskova Domodedovo havaalanında sebepsiz yere mesela iki saat bekletilmiştim bir ara. Rusya hatıralarımı aktarırken paylaşırım. Ee, Rus polisiyle de Rusça pratik e, yapma fırsatı bulmuştum o zaman. Geçelim. İşletme derslerimde, M B A derslerimde uluslararası kültürler ve işletmecilik konusunu analiz ederken Avusturya'da randevunuz varsa ve geciktiyseniz metroda sorun çıktı demeyin. Çünkü Avusturya'da metroda sorun çıkmaz. Çok planlı çalışır diye anlatıyordum, örnek veriyordum. Kaynak kitapta geçiyordu bu bilgi. Sonra bu bilgiyi güncellemem gerekti. Neden?
Havaalanı ile şehir merkezi arasında çalışan on altı dakikada giden City Airport Train. Ulaşımda sorun çıkmış. Bu da bize denk geldi değil mi? on altı dakika bekledik. Sonra da anons ettiler. Bir saat kadar sürecek trenin tamir işi. Lütfen diğer araçlarla şehre ulaşın gibi bir anons yaptılar. Bu anekdotu döndüğümde İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanlarından oluşan bir M B A sınıfım vardı o zaman. Bu bilgiyi özellikle paylaşmıştım. Onlara da epeyce malzeme çıkmıştı. Vagonda karşımda oturan Rus gençle Rusça'da pratik yapmıştık. Как дела, отлично, хорошо gibi. E, Rusçayı da özlediğimi o zaman hissetmiştim. E, hiçbir zahmet karşılıksız kalmıyor. E, o Domodedovo'da polis beni beklettiğinde iki saat beklerken yaptığım e, pratik tecrübe e, burada işime yaramıştı. Yoksa belki Rusçayı o zaman hepten unutmuş olacaktım. Ya уже забыл e, по-русски к сожалению gibi herhalde kaçamak ifadelerden de vazgeçmek gerektiğini o zaman anlamıştım. Evet, hızlı trenin arızası uzun süreceği anons edilince çıktık. Paralel hattan tramvaylara geçmemizi e, önerdiler. Ki onuncu yılını kutluyormuş bu o, tren sistemi. Herhalde belki ilk kez böyle bir sorun yaşadılar. O da bana denk geldi o zaman. O zaman nedense aklıma <laughs> Bakü'de metroda hürmetli sernişinler e, anonsu e, geldi. Dın nın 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 nın. Bu ifade de bana hep John'u hatırlatır. Her metroya bindiğimizde bu melodiyi John e, sesli bir şekilde tekrar ederdi. Gülerek bana bakarak. Evet, Viyana olmuş Vayana. Niye böyle dedim? Her taraf Anadolu insanı kaynıyor. Türkçe e, pratik yaparak hemşehrilerimizin yardımlarıyla o yolda kaldığımız zaman e, bir iki Anadolu insanı hemşerim şuraya bin, hemşerim şurada in. Hatta hemşerim hiç bilet almana bile <laughs> gerek yok gibi akıl verenler olmuştu o zaman. E, onu hatırlıyorum. Böyle Vayana diyerek e, otele geldik. E, maceralı bir yolculuktan sonra. E, sonra otel çevresinde kısa bir yürüyüş yaptım. Yaparken arkadan gelen bir sesle irkildim. Aman Allah'ım. Öfkeli bir annenin çocuğuna Türkçe dikkatli olsana kör müsün diye bağırışıyla irkildim. Döndüm baktım bir kadın çocuğunu sarsıyor. Hay Allah dedim yahu, ülkeler değişse de davranış şekillerimiz değişmiyor. Yani herhalde Avrupalıları epeyce bir imtihan etmişe benziyoruz. Bu Avrupa bizi Avrupa Birliği'ne almadığını düşüne dursun. Vallahi bizim insanımız Avrupa'ya çoktan girmiş. E ne de olsa asırlar önce ecdat Viyana kapılarını zorlamış. Belki o zaman biraz esnetmiş. Tam açılmasa da böyle bir şekilde işte içeriye giriş kolay olmuş. Diyelim geçelim.
Dikkat çekecek kadar Türkiye kökenli esnaf var e, Viyana'da. Mesela pizza ayran atıştırdığımız e, bir dükkanda gence nereden olduğunu sordum. Türkçe konuşarak Avusturyalı olduğunu söyledi. Demek ki orada doğmuş büyümüş. Yemek sonrası bir akşam yürüyüşü yapmıştık. İlk günün özeti, kültürlerin bu kadar iç içe geçtiği global dünyada başkasına tahammül olanlar ayakta kalacak, nefret edenler silinecek, her yerde olmayan Türkiye kendinde de olamaz. İnsanımız Avrupa trenine çoktan binmiş, dünya bizi bekler demişim iki bin on dördün Nisan'ında Viyana'yı ilk gördüğüm gün notlarımı bitirirken. İkinci gün Viyana'da maraton vardı. Meşhur Viyana Maratonu. Ee, geniş katılımlı bir e, maraton. Temiz bir çevre, harika bir mimari. Şehri gördükçe bayıldım. Ee, e, Viyana deyince akla Mozart geliyor, e, opera geliyor. Bir öyle yoldan geçerken tuvaletten e, Mozart'ın senfonisinin sesi geliyordu. İş ortamlarında Alman disiplinini rahatlıkla görmek mümkün. Disiplin insanların vücut dillerine sert bir şekilde yansıyor. Bize karşı böyle tarihten gelen de bir şuur altı öfke sanki silinmemiş gibi. Türkiye'den gelen gurbetçilerin e, oradaki sert yapıyı da kısmen esnettiklerini gözlemlemek mümkün. Bizim böyle de bir yapımız var. Gittiğimiz ülkelerin kurallarını biraz esnetmek üzerine mahiriz. Yetenekliyiz o konuda. Yozgatlı iki kardeşin işlettiği bir lokantada pide yemiştik. E, yemeğin peşine çaylar bizden olsun, klasik e, esnaf ikramı dedi büyük kardeş. on yıldır gurbet ellerde rızıklarının peşinde koşuyorlar. Almanca öğrenememişler fakat hallerinden memnunlar. E, yanımızda Alexander Hoca, İskoçya'dan mesai arkadaşımız. Dikkatlerini çekti, nereli olduğunu sordular. Yozgat dedik. <laughs> Önce şaşırdılar. E, sonra gülümsediler. Çünkü İskoçyalı Alexander Hoca'nın e, Yozgatlarla hiç alakası yok, benzemiyor. Şehri ikiye bölen e, Tuna Nehri kıyısında yağmur eşliğinde bir akşam yürüyüşü yapmıştık. Viyana Üniversitesi'nde bir saatlik bir tur yaptık. Klasik bir mimariye sahip binası, doksan bin civarında öğrencisi, bölgenin önde gelen üniversitelerinden biri. Konferans, seminer, tüm organizasyonlar e, Event Management e, birimi tarafından organize ediliyor. Hedef daha etkin organizelerle üniversiteye para kazandırmak. E, sonraki günlerde ulaşımda herhangi bir soruna rastlamadık. E, Viyana imajını düzeltti diyebiliriz. Yani bağlantılı altı alternatif hat var şehirde. E, gayet düzenli çalışıyordu. Avrupa'nın diğer ülkelerine tren ulaşımı var, metrosu var.
beş günlük Viyana ziyaretimin sonuna geldim. Nisan yağmurlarının ayrı bir güzellik kattığı Viyana'nın serin ve temiz havasını keşke sürekli yaşayabilsek demiştim o zaman. Şimdi İngiltere'ye geldik. O havayı burada sanki teneffüs etmeye başladım. Tam bana göre. Ben sıcak ve nemli havaları maalesef sevmiyorum. Bunalıyorum. E, farklı kültürlerin bir arada sabır yönetimi yaptıkları Viyana'ya gelmeye, görmeye değdi demiştim o zaman. Tekrar mı? Nasipse neden olmasın. Uçak inişe geçtiğinde kültürler mozaiği İstanbul'a bakarken aklımdan geçenler şu olmuştu. Notlarımı almıştım. İstanbul'a inerken, İstanbul'a bakarken uçaktan hoş bulmayı ümit ederek merhaba Türkiye demiştim. Hello. Evet, Viyana izlenimlerim ikiye gelelim. Şimdi bir yıl geçeceğiz. iki bin on beş Nisan'ına geleceğiz. Kısa özetler yapıyorum. iki bin on beşte yine Nisan'da geldiğimizde Viyana'da havaalanı şehir merkezi arasını yine ketle aldık. Rahat vardık bu kez, bir arızaya rastlamadık. O on yıllık arıza demek ki bize o zaman ilk defa denk geldi. Geçen yılki o Nisan yağmurlarının aksine güneşli bir hava bizi karşılamıştı. Bol oksijen, temiz çevre, düzenli trafik, sessizlik, sükunet hakim. Mozart'ın besteleri gibi dinlendiren bir sanat eseri sanki şehir. E, geleneksel Viyana Maratonu yine aynı tarihlerde yüz farklı ülkeden otuz bin kadar katılımcı vardı. Büyük organizasyonun son kısımlarına biz de şahit olduk. Tabii geliş maksadımızın maratona katılma olmasını arzu ederdim. Fakat, e, gelişimiz Viyana Üniversitesi'nde düzenlenecek üç günlük konferans ve çalıştay maratonu. Bu da bir maraton. Bizim ömrümüzde böyle bir maraton diyelim. Ama şunu söylemem lazım. Ne kadar koşarsan koş, bu maratonda dünyanın önüne geçemiyorsun be. İşte üç günlük dünya neticede. Otelden kahvaltı yapmadan ayrılıp sabah yedide tertemiz bir hava eşliğinde on beş dakika kadar yürüyüp üniversiteye varmıştık. Bilim insanları yemek için yaşamıyorlar, yaşamak için yiyorlar. altı yüz elli yıllık muhteşem Viyana Üniversitesi'nde otuz kadar farklı ülkeden yüz bilim insanının Business Economics, Education alanlarındaki bildirilerinin sunumuna başlanmıştı. Öğrencilerin de kullanabildiği Viyana'ya hakim dokuzuncu kat bir mekanda vejeteryan öğlen yemeği yemiştik. Sonrasında sunumlarla programa devam etmiştik. Sonrasında da yürüyüş. Evet, üniversitede kahvaltı sonrası sunumlar başladı. Ama şunu söyleyebilirim, özellikle Business Economics alanındaki bazı sunumlar haddinden fazla sıkıcı ve hayattan kopuk sunumlar. Yani niyeyse eğitimcilerin eğitimi ihmal ediliyor. Allah üniversite öğrencilerine sabır versin diyorum.
Hayattaki en zor işlerden ikisi beklemek ve dinlemek. Öğrenciler de kariyerleri boyunca bunları fazlasıyla yapıyorlar. Tuna Nehri, Milli Kütüphane, Burggarten, tarihi mekanları ziyaretiyle bitiriyoruz. Sonraki gün parlamento binasına uğradık. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na ev sahipliği yapan muhteşem binanın mimarisi. Kahvaltımızı yapıyoruz. C A T ile havaalanına vararak Viyana seferimizin sonuna geliyoruz. Viyana, Osmanlı'ya nasip olmayan, uğrunda Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın canını verdiği tarihi bir mekan. İzlenimlerimizi bir ironiyle bitirelim. İkinci Viyana seferimizi. Bizde olsaymış buralar ancak güzel kalırmış. Bu kadar. Bakınız İstanbul ve diğer Viyana metropolleri diye notumu almışım. O zaman bu arada gelen geçen de gülümseyerek selam veriyor. Nazik insanlar. Viyana izlenimlerim üç. iki bin on altının Nisan'ı, bir yıl sonra yine Nisan ayı İstanbul'dan iki saatlik bir uçuşla Viyana'ya vardık. Önceki uçuşlara göre İstanbul'da güvenlik tedbirleri vardı, böyle artırılmış tedbirler. Havaalanı şehir merkezi arasını yine C A T'le on altı dakikada aldık. Yani gidiş dönüş bileti on dokuz euro idi. Tren istasyonda inip metro ile Viyana Üniversitesi'ne vardık. otuz üçüncü Viyana Maratonu yine o haftalardaydı. Onu gözlemledik. Bu defa ülke sayısı yüz yirmi bire çıkmış, katılımcı sayısı da kırk iki bine çıkmıştı. Maratona katılanlarla şehrin farklı noktalarında karşılaştık. Onlar koşuyordu, biz yürüyorduk. Maraton için Theatre of Emotions kitabı basılmış. Ee, bir sonraki maratonun tarihi de yirmi üç Nisan iki bin on yedi olarak belirlenmiş. Viyana o temiz havası ve düzenli şehir yapısıyla insanı yürüten şehirlerden. Günlerden pazar ve akşam on sekiz otuzdan itibaren mağaza, kafe ve benzeri yerler kapanıyor. Dondurma, taze meyve suyu, taze balık, e, molalı yürüyüşlerle oksijen depoluyoruz. Bursa'dan gelen bir katılımcıyla böyle yolda yürürken Viyana'da bir durdu. Dedi ki bir dakika ya, ne oldu dedik. E hani dedi Bursa yeşil Bursa'ydı. <laughs> Viyana'yı görünce <laughs> Bursa'nın ne kadar yeşil olduğunu, <laughs> Bursa'da doğmuş büyümüş birisiymiş. Orada tanışmıştık. Viyana Üniversitesi'ni ziyaret ettik bu gelişimizde de. Üniversitenin kuruluş tarihi bin üç yüz altmış beş. En eski eğitim kurumlarından Avrupa'nın. yüz otuz kadar bölümü var. doksan bin civarında öğrencisi var. sekiz bin çalışanı, dünyanın önde gelen üniversitelerinden. Üniversitenin amacı teorik eğitimle pratik araştırma bazlı eğitimi sentezlemek. Bu benim ilgimi çekti. elliye yakın enstitüsü var. Üniversite girişinde Salzburg Üniversitesi'nin Executive M B A programı, farklı uluslararası konferans ilanları dikkatimizi çekti. Rektörlük, kampüs, International Office, Event Office uğradığımız yerler oldu. Erasmus, Summer School programlarına göz attım. International Business in Europe gibi derslerin içeriklerine bakmıştım.
Ders başarı değerlendirmelerinde grup çalışmalarının sunumu, firma analizi, efendim rapor, proje, role play, open book e, final sınavı, final exam, kaynak açık sistem. Bunlar yabancı olmadığım ve beni de memnun eden başlıklar. Keşke ülkemizde de bu tür modern uygulamalar hayata geçirilebilse demiştim. Gerçi ben uyguluyordum da biraz fazla hızlı gittik herhalde. Dersler sabah sekizde başlıyor üniversitede. Ee, Viyana'nın nemsiz, serin, temiz havasında öğrenciler dinç görünüyorlar. Kahvesini, laptopunu alan öğrenciler koşturarak amfiye gidiyorlar dersler için. dokuz yirmi iki arası kütüphane açık, gece ona kadar. Yönetim bilimciler bilir. Yönetim gurusu Peter Drucker Avusturya doğumlu. Avusturya'nın üç yüzden fazla uluslararası firma ve holdinge ev sahipliği yapması dikkat çeken bilgiler. Ee, Avrupa'nın en iyi iki yüz elli firma listesinde Avusturya'dan firmalar var. Viyana Üniversitesi incelemelerimizle günümüzü böylece bitirmiş oluyorduk. Viyana'nın üçüncü seferi de bu şekilde bitmiş oluyordu. Viyana'ya diğer sefer ne zaman olur? Bunun notlarımı almıştım. İnsan plan yapar, kader gülümser. Evet, Viyana'ya bir daha gidemedik. İngiltere'ye geldik. E, nasipse Viyana bizi bir şekilde bulur. Ben buradayım efendim. Kendinize iyi bakın. Seyahat eden sıhhat bulur. Seyahati aksatmayın. İmkanım yok. İmkan oldukça, vaktim yok. Vakit oluşturdukça, küçük de olsa mutlaka seyahat yapmakta fayda var. Kendinize iyi bakınız. Bizlere de vakit ayırınız. Kendinize iyi davranınız. Dostlarınıza da iyi davranınız. İlk yapacağınız dostlarınıza iyiliklerden, küçük iyiliklerden birisi de kanalımızı tavsiye etmek olsun. Bir motivaspirin ikram edin. Bir motivitamin ikram edin. Ola ki onların bir derdini, dertli bir zamanlarında onlara moral olur, motivasyon olur. Onların hayatlarına artı bir değer, küçük de olsa katkı sağlamış oluruz birlikte. Teşekkür ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz. Görüşmek üzere.